Seni seviyorum. Ne kadar daha sevebilirsin ki Ali?
Ali benim sadece erkek arkadaşım, sözlüm, nişanlım, sevgilim değildi. Sen benim her şeyden saklanıp sığındığım mabedimin kutsallığını hiçe sayarak büyüsünü bozmaya çalışıyorsun.
Hayır.
Hayır yok. Evet öyle. Kimsin sen ya? Babam mısın? Amcam mısın? Abim misin? Sevgilim misin? Kocam mısın? Kimsin?
Ben Ali'yim.
Aksini düşüneceğim hiçbir şey yapmadı. Ama işin içine yalan girince sen gerçek nedir bilmiyorsun.
Elif, beni dinler misin?
Yalan dünyandan yeni yalan haberler duymak için mi? Sağ ol, istemem. Bütün dünya yüzüme haykırıyor. Aptalsın sen, gerzeksin. Bir yalana inandın, bir yalancıyı sevdin.
Her şey yalan Elif. Benim hayatımdaki her şey yalan. Maalesef hakikat bu.
Benim canımı çok yaktın sen.
Tek gerçek sensin. Elif.
Adını bile bilmiyorum Polat. Sen ne kadar sevebilirsin ki beni? Hiç sevmemiş demek.
Kimse o kadar katı yürekli olamaz.
Ee, o zaman?